Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. Evet, bugün B E S yayınları K D S beş soru çözümlerinin ikinci bölümündeyiz. Başlıyoruz. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıda renkleri dışında özdeş olan mavi ve kırmızı renkli toplar gösterilmiştir. Mavi renkli topların her birinin üzerinde otuz üç, kırmızı renkli topların her birinin üzerinde yirmi yedi yazıyor. Bu topların tamamı boş bir kutuya atılıyor. Kutudaki mavi renkli toplarda yazılı sayıların toplamı ile kırmızı renkli toplarda yazılı sayıların toplamları birbirine eşit olmuştur. Buna göre bu kutulardan rastgele seçilen bir topun mavi olma olasılığı yüzde kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Madem bunların e, mavi ve kırmızılardaki e, sayıların toplamları birbirine eşit, o zaman aradığımız sayı otuz üç ile yirmi yedinin ekok olmalıdır. Yani ekokumuz iki yüz doksan yedidir arkadaşlar. Peki iki yüz doksan yedi olması için yirmi yedinin on bir ile çarpılması, otuz üçün de dokuz ile çarpılması gerekmektedir. Bu durumda yirmi yedi olanlardan on bir tane, otuz üçlerden de dokuz tane olmalıdır arkadaşlar. Mavilerin üzerinde otuz üç yazdığına göre ve toplamda da on bir ve dokuzun toplamı yirmi tane top vardır. Evet, bunların dokuz tanesi mavidir. E madem dokuz bölü yirmidir, bu da yüzde kırk beştir arkadaşlar. Niye? dokuz ile genişlet, beş ile genişlettiğimizde pardon, e, paydamız yüz oldu. beş kere dokuz kırk beş, yüzde kırk beş eder. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Aşağıda garaj içerisinde bulunan bir araç ve bu aracın garajın yan duvarlarına ve tavana olan uzaklıkları gösterilmiş. Bu garajın girişine dikdörtgen biçiminde gösterilen kısmı tam kapatacak şekilde bir kapı yapılacak. Aracın yüksekliği beş kök üç olduğuna göre yapılacak kapının bir yüzeyinin alanı kaç birim karedir? Evet. Şimdi bakalım. Ee, önce arabamızın taban uzunluğu kök yetmiş beş yani beş kök üç. Ee, sağ taraf ve sol taraf kök yirmi yedi yani üç kök üç. Solda üç kök üç. Bunları topladığımızda e, alt taraf yani tabanımız üç, beş ve, e, ve üçü topladığımızda on bir kök üç ediyor. Peki yüksekliğimiz ne kadar? Arabanın yüksekliği beş kök üç demişti. E, ta, e, aracın tavanından garajın tavanına da kök üç var. Artı bir kök üç. Yani altı kök üçte kapağın yüksekliği. O zaman alan nedir? on bir kök üç çarpı altı kök üç eşittir. altı kere on bir altmış altı. Kök üç ile kök üç çarptım. üç etti. üç kere altmış altı da yüz doksan sekiz eder arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki sütun grafiğinde yeni açılan bir kütüphanedeki kitapların türlerine göre sayıları, daire grafiğinde ise ilk hafta emanet verilen kitapların sayısının türlerine göre dağılımını vermiştir. Bu kütüphanede ilk haftanın sonunda toplam kitap sayısının yüzde yirmisi kadarı emanet verilmiş. Bu hafta içinde bu kitaplardan kütüphaneye iade edilen olmamıştır. Buna göre birinci hafta sonunda kütüphanede kalan kitapların sayısını gösteren sütun grafiği hangisidir demiş. Hemen bakalım. Şimdi bu kütüphanede kaç tane kitap olduğunu bulalım. Yani burada bilim kurgu, otobiyografi, polisiye, popüler bilim ve fantastik bölümlerinin sayılarını toplamamız gerekiyor. Toplayalım. Evet, kitaplarımızı topladık. dokuz yüz tane kitap etti arkadaşlar. Şimdi dokuz yüz tane kitabın yüzde yirmisini bulmamız gerekiyor. dokuz yüz çarpı yirmi bölü yüz. Hemen yüzün sıfırlarıyla dokuz yüzün sıfırları gitti. dokuz kere yirmi yüz seksen kitap. Demek ki yüz seksen tane kitap emanet verilmiş. Bu üç yüz altmış dereceye eşittir. Demek ki her bir kitap bir kitap eşittir iki derecedir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Her bir kitabın kitaptan kaçar derecelik verilmiş. Şimdi e, bilim kurguya düşen açı miktarını bulalım. E, o yüz derecedir arkadaşlar. Niye? seksen, elli daha yüz otuz, e, yetmiş daha iki yüz, altmış daha iki yüz altmış, geriye yüz derece kaldı. Hemen onları bulalım. O zaman bilim kurgu eşittir yüz dereceydi. Demek, demek ki bir kitap iki derece olduğuna göre elli tane e, kitabımız bilim kurguya aitmiş. Evet, otobiyografi. E, o zaman seksen derece, yani kırk tane. Polisiyemiz elli tane, elli derece, yani yirmi beş tane.
E, popüler bilim altmış derece. Demek ki otuz tane kitap. Ve fantastik o da yetmiş derece. Demek ki otuz beş tane kitap emanet edilmiş. Şimdi kalanları bulacağız. Şimdi bilim kurgu iki yüz doksandı. elliyi çıkardık. iki yüz kırk kaldı. Otobiyografimiz yüz altmıştı. kırkı çıkardık. yüz yirmi kaldı. Polisiyemiz ee, bakalım polisiye yüz kırktı. yirmi beş çıktı. yüz on beş kaldı. Popüler bilimimiz yüz otuzdu. otuz çıktı. yüz kaldı. Ve fantastik yüz seksendi. otuz beş çıktı. yüz kırk beş kaldı. Demek ki elimizdeki sayıların oluşturduğu grafik bize lazım. iki yüz kırk, yüz yirmi, yüz on beş, yüz ve yüz kırk beş. Hemen bakalım grafiklerimizin ışıklarına. Buna uygun bilim kurgu iki yüz kırk demiştik A şıkkında. Otobiyografi yüz yirmi demiştik. E, polisiye yüz on beş, e, popüler bilim yüz ve fantastik yüz kırk beş demiştik. Yani aradığımız cevap A şıkkıdır arkadaşlar. sekizinci sorudayız. Aşağıda kare prizma şeklinde bir vazo, vazonun içine dik bir şekilde yerleştirilen iki adet çiçek gösterilmiş. Çiçeklerin uzunlukları toplamı otuz altı santimetre olup vazonun yan yüzlerinden birinin alanı yüz sekiz santimetre karedir. Buna göre vazonun taban alanı kaç santimetre karedir? O zaman burada iki tane çiçeğimizin vazonun içinde gözüken iki tane sapı var arkadaşlar. Bunların her birine ben x diyorum. O zaman iki x artı, o zaman şurası birinci çiçekte üç santimetre artı üç artı ikinci çiçekte bir üç daha var. O zaman ikinci çiçek artı dokuz olmalıdır. Evet. Bunun toplamı neymiş? otuz altıymış. Eşittir otuz altı dersem. E, iki x'i yalnız bıraktım. Burası on iki. E, karşıya attığımda eksi olarak geçecek. O zaman yirmi dört kalır. O zaman x'in yani vazonun yüksekliği on iki olmalıdır. Peki alan neydi? A çarpı B'ydi. E, on iki ile neyi çarparsam yüz sekiz eder? O zaman B eşittir dokuzdur arkadaşlar. O zaman demek ki kare, e, kare tabana ait e, vazonun bir kenarı dokuz olduğuna göre alanı da eşittir dokuzun karesidir. Cevabımız seksen bir olmalıdır arkadaşlar. Yani B şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, böylece ilk sekiz soruyu çözdük. dokuzuncu soruyla çözmek için buluşmak üzere. İyi günler.